Efendim? Kolonya ikram edeyim size, buyurun. Ay, çocuk da var sanırım. Onlara da dergi getirin. Bu sizin için Bilim Teknik Dergisi. Yolda okursunuz, oyalanır.
Almanya'dan geldik, Berlin'den. Tatilimizi yaptık. Güzel geçti. Her şey gayet güzeldi. Yolculuk biraz yorucu oluyor tabii ki. Tekrar Berlin'e dönüyoruz. Biraz hüzünlü şekilde. E, yapacak bir şey yok.
Eğlendik, kafa dinledik. Çocuklarla gezdik, rahatladık. Şimdi yola geri çıkıyoruz. Hollanda'ya gidiyoruz.
Memlekete gittik, köye gittik, akrabalara gittik, mezarlarımıza gittik. İşimiz bitti, dönüyoruz. Zor ama Türkiye'ye giriş yapınca güzel oluyor. Memlekete giriyorsun, toprağın kokusunu alıyorsun. Çok güzel oluyor. Çünkü uzun süredir gelmiyordum. Bu üç haftalığına geldim şimdi. Ama seneye inşallah yine gelecek.